Mar Construction El Emeği Göz Nurunu sunar.
Merhaba sevgili El Emeği Göz Nuru izleyicileri. Bu hafta Kıbrıs Türk İşlemelerini Araştırma ve Yaşatma Derneği Başkanı Dervişe Çeliker ile birlikteyiz. Dervişe Hanım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizlere kendinizden bahseder misiniz?
Bu çok zor bir soru aslında <laughs> benim için. Ben Lefkoşa doğumluyum. Ancak Denya'dan göçmen geldik 1963'te.
Evet.
Lefkoşa'da büyüdüm. Atatürk Kız mesleği bitirdim. Atatürk Kız Enstitüsü'ydü o dönemde. Onu bitirdim. 1971'de Ayder Gelinlik mağazasını açtık. 73'te mezun oldum. Yani 2 yıl daha önce açtık iş yerimizi.
Evet.
Bir ablamla beraber yaptık. Ondan sonra 2000 yılına kadar Ayder Gelinlik mağazasını çalıştırdım. 2 kızım vardır. Bu şekilde kendimi tanıtabilirim.
Evet. Peki Dervişe Hanım, Ayder Gelinlik mağazasından da bahsedin bizlere. O zaman neler yapardınız?
Ayder Gelinlik mağazası ilk açılan gelinlik mağazasıdır.
Evet.
1971. Gerçekten o dönem yokluklar içinde yaratıcı gücünüzü kullanarak malzemeleri siz temin edeceksiniz ve böyle her şey hazır, el altında bir şey yoktu. Çok zorluklarla yaptık.
Evet, hepsi el emeği göz nuru.
Hepsi tamamen yani programınıza uygun, tamamen el emeği ve göz nuru. Becerebilirseniz müşterinize sunarsınız. Beceremezseniz müşteri sizi bir anda bırakabilir. Yani burada da hiç herkesin zevkine, yapısına uygun, istediği şekilde üretmeniz şarttı.
Evet.
Yani bu olmadı, başka yaparız diye bir konu olmazdı. En mükemmelini yapmak zorundasınız. Ve o dönem gerçekten çok mutlu ve çok güzel bir dönem geçirdim. Yani bunu konuşurken de gerçekten heyecan duyarım. Tek gelinlik mağazası, her taraf kapalı. Yurt dışına gidecek olan bir akraba, bir arkadaş, bir abiden bir dergi, bir şey beklerdik veya istediğimiz bir malzemeyi bize getirsin, daha ileriki zamanlarda kullanabilmek amacıyla yokluk vardı.
Evet.
Ve desenler derseniz ki çok desen, boncuk, nakış çeşitlerini biz fantazi kıyafetlere ve gelinliklere yaptık. Desenleri de bizim eski Kıbrıs tabaklarımız vardı. O Kıbrıs tabaklarındaki desenleri büyüterek gelinlik işlediğimi ve kına gecesine kıyafet yaptığımı hatırlarım. O dönemde başladık. 1983'te enstitü defile yapardı ama özel sektörde kendi ürettiğini ilk kez Ayder Gelinlik Mağazası yaptı. Ve bunlardan da ben gerçekten çok mutluyum. Onları da yaparken ne bir reklam amacı ne de hiç başka bir yere de bağış yapmıştık toplanan parayı. Yani o da beni çok mutlu eder.
Evet.
Yardım etmeyi aynı zamanda severim, paylaşmayı severim. Gelen insanların durumuna göre, bütçesine göre gelinlik yaptık.
Evet. Peki o dönemde hangi gelinlikler modaydı?
Size kesin olarak söyleyebilirim, şimdiki modeller o dönemin gözde modelleriydi. Tamamen yani 40 yıl sonra diyeyim ben, yani 42'de Nisan'da 43 yıl olur. 40 yıl sonra aynı modeller geri gelmiştir.
Evet. Peki o dönemde de taçlar kullanılır mıydı taşlı olarak yoksa el işlemesi çiçek motifleri miydi?
O dönemlerde tamamen satenden yapılan çiçekler ve inciden yapılan taçlar, daha sonra 80'lerde 85'lere doğru da kristal taçlar gelmeye başladı. Ama kristal taçları kendi elimle yaptım.
Ve çok ilkel bir şekilde yapıldı ama gelin başına koyduğunda çok lüks bir şekilde başına taktı. Yani o şekilde.
Evet.
Onları yaparken inanın bileklerim sakatlanırdı zaman zaman. Yani.
Evet.
Ama yapmak gerekirdi ve yapılması ihtiyaç olduğu için biz yaptık. Yani dışarıdan işte bavula doldur da getir burada istediğin model taç, istediğin model çiçek, istediğin model gelinlik değildi.
Evet. Evet. Hepsi el emeği, göz nuru, elde yapılır.
Tamamen el emeği, el yapımı ve onları yaparken çok zorlanırdık. Ancak bittikten sonra benden daha mutlusu yoktu. Çünkü onu başarmanın mutluluğunu yaşardı.
Peki bir gelinliği ne kadar zamanda bitirirdiniz?
Gelinlik modeline göre değişirdi. Mesela Maraş işi olan bir gelinlik, kuyruklu, kuyruğu Maraş işi, vücut Maraş işi olan gelinlikler bayağı zaman alırdı. Ha, boncuklu ki ben incisiz gelinlik yapmak istemedim hiçbir zaman, yapmadım da. İnci ve kristalini koyduğum zaman gözü olan resime benzer, portreye benzer. Ben hep ona benzetirim. Ama incisi, kristali olmayan gelinlik gözü olmayan resme benzer. Onun için inci, boncuk gelinliği zenginleştirir ve daha bir ön plana çıkarır. O nedenle nakışlı gelinlikleri her zaman tercih etmişimdir. Ve onlar daha sade gelinlikler, çiçekli gelinlikler. Bir haftada biten gelinliklerimiz vardı. Basit gelinliklerimiz. 3 ayda, 6 ayda biten gelinliklerimiz vardı. Ki üzerindeki nakışına göre, çizimlerine göre ve onlar da tamamen bizim kendi çizgimiz, kendi tasarımlarımız olurdu.
Evet.
Ha modellerden faydalanmaz mıydık? Faydalanırdık. Müşterilerimize göre bu modeli isterim derse aynı modeli çıkarırdık. Ama benim prensibim her zaman modelin dışına çıkmaktı. Yani kopyayı sevmiyorum.
Evet.
Kendi yaratıcılığınızdan bir şeyler katmanız lazım. Modelleri çizdiğimiz zamanlarda oldu. Kalıplarını çıkardığımız şeyler oldu. Dediğim gibi çok kısa sürede dikilen gelinlikler ve çok uzun zaman alanda gelinlikler vardır. Bir tane Maraş işli vardır, onu size gösteririm.
Tamam, aslında izleyicilerimize gösterelim.
Şu anda işlerim yani onu. Evet, onlardan bir örnek.
Evet. Peki Dervişe Hanım, Kıbrıs Türk İşlemelerini Araştırma ve Yaşatma Derneği nasıl kuruldu? Biraz da derneğinizden bahsedelim.
Kıbrıs Türk İşlemeleri Araştırma ve Yaşatma Derneği. Ben 2000 yılında iş yerim kapandı. Sağlık nedenimden dolayı kapatmak zorunda kaldım.
Evet, Ayder Gelinliği 2.
Ayder Gelinlik Mağazası 2000 yılında kapattık.
Evet.
Kapattıktan sonra tabii ki 30 yıl çok yoğun bir tempoyla çalışan bir insan kapalı kaldığında bir kere çok zor şartlar ortaya konur.
Evet.
2,5 yıl evde kaldım. Kapalı kaldım sağlığımdan dolayı. Bu arada kitap okudum, araştırma yaptım, şey ettim. Dedik biz bunları niye kitaplaştırmayalım?
Evet.
Ancak kitaplaştırırken de baktık ki bu böyle tek başına bu işleri ileriye götüremeyiz. Ben kitabı yayınlamadan bu derneğin kurma kararı aldım. Arkadaşlara söyledim. 21 kurucu üye ile bu salonda
Evet.
tüzüğü onların onayına sunarak, onaylatarak 21 kurucu üye ile derneğimiz 3 Mart 2004'te resmen onaylandı. O arada da biz Şubat ayında onaylanmadan onaylanacak haberini alınca bu salonda yine yemek masamın üzerinde kurs vermeye başladım arkadaşlara, üyelerimize.
Evet.
Ve o şekilde derneğimiz kurulmuş oldu. Uzun bir süre bu evde yaptık derneğin faaliyetlerini. Ancak gelen arkadaşlar dedi ki Derviş Hanım seni çok rahatsız ediyoruz. Biz bir yer bulalım. Ve daha önce de Esnaf ve Sanatkarlar üyesi olduğum için Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı'ndan rica ettim. Ne demek Derviş Hanım dedi, buyurun. Ve bize kendi yönetim kurulu toplantısı odalarını verdiler. Ben onlara da buradan çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Çok da şeyimizi, kahrımızı çektiler diyeyim. Her hafta kurs günü gelir anahtarla Hürrem Tolga Bey açardı. Tekrar ayrılacağımızda telefon ederdik. Gelir anahtarını alır ve giderdi. Kapatır giderdi. 3 yıl orada kaldık. Ondan sonra biraz büyümeye başlayınca derneğimiz bir yer kiraladık Ortaköy'de, oraya gittik. Bir sürede orada görev yaptık, çalıştık. Şimdi belediye binası, eski belediye binasının arka tarafındadır derneğimiz. Şu anda da 30 kursiyerimizle orada kurslarımıza devam ederiz. Yani derneğimizin başlangıcı böyle oldu ve çok ilgi gördü derneğimiz.
Evet. Evet. Kursiyerlerinizden de bahseder misiniz bizlere? Yaş ortalaması.
Kursiyerlerimizin yaş ortalaması yüksektir aslında. 45-50 arasıdır.
Evet. Gençlerimizin ilgisi yok.
Gençlerimizin çok ilgisi var, gördüğünde çok beğenir ama çalışıyorlar. Gerçekten ben çok teklif aldım. İşte Derviş abla bize şunu gösterir mi? Derviş abla biz gelelim bize de bunu. Ama zaman onlara gece uyar. Gece de benim o zamanım yoktur.
Evet.
Öyle olunca da gençlere fazla hitap edemeyiz. Ancak annelerinden, kayınvalidelerinden, çünkü bize gelenler şimdi hep anne, kayınvalide, işte anneanneler gelir ve onlardan da duyduğum kadarıyla evdekiler çok büyük ilgi gösterir.
Evet. Öğrenilir. Evet.
Ama önemli olan bunu ülkeye yaymaktır.
Tabii ki.
Ve ben bunu yaydığım için, paylaştığım için çok mutluyum. Ve şu anda bütün köylerde kurs yapılır. Kurs, bu koza kursu, lapta işi kursları bunlar yapılmaktadır.
Evet. Evet.
Güneş dantelleri yani. Bunu da 2003 yılında Atatürk Kız Meslek Lisesi'nde Eğitim Bakanlığı denetiminde bütün köy kadın kursu öğretmenlerine kurs düzenlendi ve oraya ben kurs eğitmeni olarak görevlendirildim. Müfettişler de geldi ve biz orada gayet güzel oyaları, Kıbrıs'taki Yemeni oyalarımızı, kozaları, güneş dantellerini, lapta işi kenarı taburcukları, onları bütün köy kadın kursu öğretmenlerine gösterdik.
Evet.
Ve şu anda bu nakışları da kendi yaptıkları, ürettikleri tekniklerin arasına yerel ürünleri de koymuş oldular.
Evet.
Bunlardan da ben çok mutlu olurum.
Evet. Peki şu an siz kursiyerlerinize neler öğretirsiniz? Neler üretirsiniz?
Şu anda kursiyerlerimiz bir kere kozayı çok sevdiler. Çünkü koza kısa sürede önümüze çıkan, yani görselliği çoktur. Ancak biz bunun arasına işte çin iğnesi, sim sarma, sim zincir işi sim ile çalışılmış sap işleriyle birlikte kozayı karıştırıyoruz. Ha, diğer yandan lapta işine çok büyük bir emek sarf ediliyor.
Evet.
Onları yapmaya başladılar. Ki araştırma döneminde bunların tamamen eski bluzların üzerinde olanları ben fotokopilerini aldım. Onlardan arkadaşlara gösteriyoruz. Ve tamamen o şekilde doğal halleriyle yapılmaktadır. Tel kırma yapılır. Maraş işi yapılır. Güneş danteli yapılır. Ve bunlardan farklı aksesuarlar olur.
Evet.
Yani aklıma gelmeyen daha teknikler vardır. Bunları çalışıyoruz.
Evet.
Lefkara işi yapılıyor. Yani bunların içinde gayet hoş, goblen tarzı üç boyutlu çin iğneleri yapılır.
Evet.
Hoş bir şeydir. Yani ürettiği zaman hanımlar da çok mutlu olur.
Evet. Peki satış amaçlı üretiyor musunuz?
Satış amaçlı üretmiyoruz. Çünkü
Bayanlarımız hep kendi...
bayanlar kendilerine yapar. Bir de satışa ürettiğin şeyi, mesela biz ticaretle uğraşmıyoruz.
Evet.
Makbuz karşılığı alınır. Bizim öyle bir ticari amacımız yoktur. Çünkü ticari şekilde yaparsak stresi olur. Biz stressiz yaşam isteriz.
Evet.
Yani en azından bu benim prensibim. Ama arkadaşlardan isteyen olursa da kendiler kendi adlarına yapar. Onu yaparlar.
Evet. Ev ekonomilerine de bir katkı olur bu.
Yo, yapan kendi isimleri altında yapanlar vardır.
Evet.
Ufak tefek şeyler görürüm.
Evet.
Hatta onlara ben gösteriyorum. Yani doğrusunu yapılması için ki onlar da verecekleri müşterilerine daha iyi sunabilsinler. Ancak dernek olarak ben o riski almak istemem. Çünkü dernek sorumluluk işidir. Alışverişe koyduğumuzda ben kendim stres altına girerim.
O stresi yaşamak istemiyorum. Bir de tutanakla satman gerekir. Yani şahıslar da yaparken tutanağı almıyor artık hükümet. Daha önceleri tutanakla bir satış yapabilirdiniz. Yani bir pul yapıştırırdınız, bir tutanak yapılırdı. Ama şu anda tutanakla alınmıyor. Makbuz istenir.
Evet.
Biz senede bir küçük bir şey vereceksiniz. 20 liraya, 25 liraya veya 100 liraya. Onun için makbuz çıkarılması da biraz şey gelir bize, abest gelir yani.
Evet.
Onun için ticarete girmemek en güzelidir.
Evet.
Yani ben ticaretle pek uğraşmak istemiyorum kısacası.
Dervişe Hanım, bizlere çıkarmış olduğunuz kitaplarınızdan da bahseder misiniz?
Tabii bahsedelim. Ben iki kitap çıkardım. Bunlardan bir tanesi Geçmişten Günümüze Kıbrıs Türk İşlemeleri kitabıdır. Bu şekilde. Burada tamamen yöresel ve bölgelere göre yapılan nakışlardır. Yani araştırma yaparken bunları ben bu kadar derinliğini bilmiyordum.
Evet.
İskele işi, işte yorgoz danteli, ne bileyim ben lapta işi, bu gibi isimleri altına, yani adamız küçük ama bölgelere göre de isimlendirilmiş nakışlarımız vardır. Bunu 2007'de baskısı yapılmıştır ve ikinci baskıyı tekrar yaptık bu kitabın.
Evet.
Güzel bir kitaptır. Yani herkesin evinde olmasını tavsiye ederim şey olarak. İkinci kitabımız da Koza, Teknik ve Motifleridir.
Kozalarla.
Bunun içinde de yine tamamen tarihsel süreci ve nasıl kumaşa nasıl geçirilir, nasıl kesilir bu şekilde tarif ederek bu kitabımızda kursa katılamayanlar hanımlar, katılabilen de alır tabii de, katılamayan, evinden çıkamayan, imkanı olmayan hanımlar alıp en azından kendi kendine bir şeyler üretmeyi dener.
Evet. Evet.
Ve birçok tanıdığımdan da bana ulaşan kişilerden de bu kitapla güzel tablolar yaptıklarını düşünürler.
Yani bu iki kitabımdır şey olarak yayınlanan.
Evet.
Kısmet artık bundan sonrasına.
Evet, derginizden de bahsedelim.
Benim işte Ayder Gelinlik Mağazası'nın 43. yılı diyeyim. Arada tabii kesinti oldu. Küçük kızım ve damadım bu şeyi, dergiyi çıkardılar. Bunda da yayın danışmanı olarak benden bazı fikirler alındı. Ve bu kitabın, bu derginin ikinci yılı. Şubat'ta 2 yıllık olur.
Evet.
Bunu da bana sürpriz yaptılar.
Çok güzel.
Ve bu dergiyi de bu şekilde 2 ayda bir marketlerde satılabilir, yani alınabilir.
Evet.
Dergilerimiz de aynı şekildedir. Bunların satışları devam eder, kitaplarımızın.
Evet Derviş Hanım, röportajımızın sonuna geldik. Buradan son olarak neler söylemek istersiniz?
Benim söylemek istediğim, bir insan, insan olarak yani herkesin paylaşmayı, sevgiyi gerçekten yaşamalarını isterim. Ve üzerlerinden kini, nefreti, kavgayı, öfkeyi ve egoyu bırakmalarını isterim. Bunlar bırakıldıktan sonra onu görecekler ki kendiler çok huzurlu ve çok mutlu yaşayacaklar. Yapılan her şey paylaşıldıkça güzelleşir.
Evet.
Kendinize saklarsanız hiçbir zaman büyümezsiniz. Bu konuda çok güzel dostlarım oldu. Onlara da çok teşekkür ederim.
Evet.
Herkese, size de teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ederiz. Geldik bir El Emeği Göz Nuru programının sonuna. Yönetmenim Yohan Deşatu ve ekip arkadaşlarım adına haftaya farklı bir meslek ve konukla yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.